Hmm. Öncelikle herkese selamünaleyküm gençler. Bugün size A I cover nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir tane arkadaşımız yorumlarda sormuş, o yüzden gösteriyorum. Aslında çok kolay. Ben şimdi size bu Discord'dan göstereyim çünkü ben buradan öğrendim. Arkadaşlar buradan model yapım diğer bir yer var. Orada geliyoruz. Bu linke tıklıyoruz. Buraya bizi atıyor. Bunun açılmasını bekliyoruz. Sonra birinci adım yazıyor. Buradaki şeyi başlatıyoruz. Yine de devam et. Yine de çalıştır diyoruz. Hızlıca. Sonra bu olurken burayı kimin sesini yapacağız, onu yapıştıracağız. Onu da nereden alıyoruz onu gösteriyoruz. Burada ses modelleri var. Ses modellerini tıklıyoruz. Bakın. Burada bir sürü kişi var. Bir sürü kişi var. Gelin Mustafa Sarıgül'ü yapalım. Veya Muharrem İnce'yi mi? Bu yeni gelmiş. Bunu yapalım. Bu linki kopyalıyoruz. Sonra geliyoruz buraya yapıştırıyoruz. Oradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Önce bunun bitmesi lazım. Bunun bitmesini bekliyoruz. Bu bitene kadar şarkı seçiyoruz. Buradan şarkıyı ben seçtim videodan önce. Bunu yapalım. Bunu M P üç indirmemiz lazım. Geliyoruz burada. M P üç bir tane dönüştürücüye giriyoruz, indiriyoruz. Fark etmez hangisi oldu. Bunun inmesi lazım. Bakalım olmuş mu? Bakın tikler gelmiş. Şimdi buna başlatıyoruz. Şimdi bunun olması lazım. O olana kadar şunu indirelim. Bunda vokaliyle müziğini ayırmamız lazım. Onu indirdikten sonra bunların hepsinin linkini aşağı atacağım ben. Bunu buraya sürüklüyoruz. Burada vokalle müziği ayıracağız. Sesle şey işte. Burası hala dönüyor. Bu ikisini ayırdım. Bakın müzikle vokali ayırdı. Buradan hem gelip vokali tek indiriyoruz. Sonra gelip müziği tek indiriyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buranın al olmamış. Buradaki dosyayı yerine açıyoruz, bekliyoruz. Bunun bitmesi lazım.
Evet arkadaşlar, burası da yüklendikten sonra tik oldu. Şimdi adımımız dosyaları açıyoruz. Buradan indirilenlere geliyoruz. Demin indirdiğimiz, ayırdığımız vokali nerede bakıyoruz? Hangisi? Bakın burada yazıyor bu vokal olan. Bunu buraya atıyoruz, sürüklüyoruz. Dosyaların olduğu yere. Şimdi burası dönüyor. Bunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu da yüklendi. Buradan gelip attığımız dosyanın, yani şarkı dosyasını, burada üç nokta var. Buna tıklıyoruz. Yolu kopyala diyoruz. Bu dosyanın yolunu kopyala. Sonra gelip son olan üçüncü adımı başlatıyoruz. Üçüncü adım başladı. Şimdi buraya bir tane link gelecek. Bunun altındaki link. Ve link geldi. Buna tıklıyoruz. Bize yeni bir sekme atıyor. Bu sekmede burada çıkarım sesini geliyoruz. Buradan attığımız Muharrem İnce'nin sesini seçiyoruz. Sonra geliyoruz, burada demin kopyaladığımız dosyayı yolunu buraya yapıştırıyoruz. Sonra burası dönüyor. Burası hemen bitecek. Orası da bitti. Buradan dönüştürmek yazıyor. Ona basıyoruz. Şimdi burada şarkıyı oluşturuyor. Muharrem İnce'nin sesini koyuyor. Şimdi şarkıyla Muharrem İnce'nin sesiyle müziği birleştirmek için birleştirme yapmamız lazım. Onun için kullandığınız program fark etmez ama ben bunu kullanıyorum. Bunun açılması lazım şimdi. Buradan da Muharrem İnce'nin bir tane fotoğrafını alalım. Bir tanesini seçelim hemen. Bakıyorum. Bu olabilir. Tamam, bu olsun. Bunu indirmemiz lazım. Farklı kaydettim. Burada web yazıyor, onu JPEG olarak değiştiriyoruz. Masa üstüne atalım. Tamamdır. Bu da indirildi, geldi buraya. Nerede? Nerede indirdik? Bu Muharrem İnce'nin fotoğrafı. Burada açıldı. Buradan yeni proje diyorum. Geliyorum, Muharrem İnce'nin fotoğrafını, indirdiğimiz fotoğrafı buraya atıyoruz. Bunun arkasını siyah yapayım ben. Evet dedik. Buradan siyah yaptık. Şimdi demin vokalle müziği indirmiştik. Şimdi müziği buraya atacağız. Bu değil. Bu müzik yanında zaten müzikte yazıyor. Bunu attık. Fotoğrafı müzik kadar kaydırıyoruz. Sonra çevirdiğimiz Muharrem İnce'nin sesi buraya geldi.
Okay.
People talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the
Şimdi müzikle birleştirince bir şeye benzeyecek <laughs> yani. Burada inmesini bekleyelim. İndi o da, geliyoruz buradan yine indirilenlere. on yedi olarak geldi bu. Bunu da atıyoruz aşağı.
Brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel like
Ne kadar benzedi o da sizin artık yorumunuz. Buradan da kaydetmeyi de göstereyim son olarak. En son yirmi altı yapmışım. Bunu da yirmi yedi yapayım. Evet, buradan da projeyi dışarı aktar deyip yüklüyoruz. Sonra da kanala yüklüyorum. Öyle. Bu kadar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet.